Bismillahirrahmanirrahim. Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği olarak genel merkezde Kerkük kolu ve bütün illerimizde yarı yıl tatili münasebetiyle düzenlenmiş olduğumuz İngilizce kursu ve onun yanında gençlerimizi spor dallarında farklı farklı dallarda hizmet vermek, kurslar düzenlemek başlatmıştık. Bu programlara umudumuz odur ki bütün gençlerimiz faydalansın ve aynı zamanda yüksek bir şekilde katılım sağlasınlar. Çünkü bunlar nadir bir şekilde, az bir şekilde yapıldı. Farklı dillerde, farklı alanlarda, bilim alanlarında kurslar da olacaktı inşallah önümüzdeki günlerde. Türkmen Öğrenci ve Gençler Birliği bütün Türkmen gençlerinin yuvasıdır, evidir ve herkese kapımız açıktır ve her zaman da hizmete durmuşuq ve hizmete hazırıq. Ve herhangi gencin bir projesi var ise, projelerini bize sunmak isterse ve o projelere ihtiyaç var ise toplum içerisinde ve kendilerine ihtiyacı var ise biz de onları yapmaya hazırıq. İnşallah her zaman da yanlarındayıq. Sağ olasın.